Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizden sizden gelen hediyeleri açıyoruz. yedi tane var. üç tanesini ben açacağım. dört tanesi de o açacak. Hemen seçeyim. Şunu açmak istiyorum. Bunu açacağım. Bir de bunu açacağım. Tamam. Şimdilik bunları koyalım şuraya.
Üstündeki adresi e, aldık arkadaşlar.
Evet, şimdi ilk bundan açıyorum. Şimdi hemen makasla açıp geliyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar açtım. Şimdi hemen bakayım. Bakmadım ben. Evet arkadaşlar, bir tane defter yollamış.
Defne.
Bir tane bir tane çok tatlış bir squishy göndermiş Chrome ile.
Evet.
Telefon şeklinde. Bir tane de yüzük göndermiş arkadaşlar. Ne çekebiliyor mu? Tamam. Başka da bir şey. Aa, varmış. Şunu alalım. Bir tane toy box şeyi var. Bunu oyuncak kutumuza koyacağız. Bir tane not var. Dünyanın en güzel kanalı olabilir yazmış. Keşke ismini de yazsaydın. Şimdi sıradaki hediyemize geçelim. Bu kez bunu açacağım ya da bunu açacağım. Evet. Hemen kesip geliyorum bakalım. Arkadaşlar şimdi açalım. Kestim. Başka bir şey yok. Şunu atalım buraya. İlk önce notumuza bakalım. Sizi çok seviyorum. İnşallah hediyelerimi beğenirsin. Defne yapmış arkadaşlar. Neden beğenmeyelim ki? Bir tane Hello Kitty'li squish yapmış. Bir tane böyle bir kutu göndermiş. Bir de içinde şey var. Arkadaşlar bize üç tane böyle bir rozeli kart göndermiş.
P D.
Teşekkürler Defne. Bunları da saklayacağız. Şimdi sonuncusunu açıyorum. Bunu hemen kesip geliyorum. Evet arkadaşlar açtım, hemen bakalım buna da. Ay. O paketli bunlar. Not falan yok, tamam. Şimdi ilk önce şunu... Ay, yapışmış. <gasps> Arkadaşlar logomuzu çizmeye çalışmış. Çok da güzel çizmiş. Labubu açılımı yazmış. Bunu Ayşe ile İkra yapmış arkadaşlar. yüz bin abone. İnşallah yüz bin abone de oluruz. Koyalım. Şimdi bunu açalım. Arkadaşlar çok tatlı bir uçlu kalem ve uç kutusu göndermiş. Şimdi diğerine bakalım.
Arkadaşlar siz herhalde en çok squish yapıyorsunuz. Çok göndermişsiniz. Arkadaşlar çok güzel bir squish yapmış. Arkadaşlar biz de squishy yapmamızı istiyorsanız videomuzu beğenin ve abone olun. Şimdi diğerlerini açmada.
Evet arkadaşlar, ilk önce şu paketi açacağım arkadaşlar böyle. Açıp geliyorum. Açtım arkadaşlar şöyle. Bir tane kutu, bir tane de şöyle paket vermiş. Var. İlk önce şu kutuyu açacağım. Yırtmak da istemiyorum. Evet arkadaşlar şöyle, şöyle bir kutu geldi. Ben bir tane bileklik yollamış arkadaşlar. Bir tane şöyle bir süs yollamış. Bir tane de böyle bir şey, ayna yollamış. Ya not var. Abla seni çok seviyorum. Bütün videolarınız çok güzel. İsmini yazmamış arkadaşlar. <clears throat> Şöyle aşağıda şuraya. Şimdi bunu açacağız. Evet arkadaşlar şöyle açalım. Arkadaşlar bir tane lavabo çıktı. İçine <clears throat> pembe lavabo çıktı arkadaşlar. Çok tatlı olmuş. Kim yaptı? Diğer hediyemize bakalım arkadaşlar. Açıp geliyorum. Evet arkadaşlar açtım, içindekine bakalım. Bir tane kırmızı bir şey var. Başka bir şey yok içinde.
Şunları buraya alalım.
Açalım şöyle. Bakalım ne çıkacak. Bir tane Cinnamoroll'u squishy çıktı arkadaşlar. Siz squishy'yi çok yapmayı çok seviyorsunuz herhalde squishy'yi. Sonra bir tane şeker yapmışsınız arkadaşlar. Sonra şöyle Baby Monster Baby Monster'lı poster göndermişsiniz. Bir de Blush Pink'li poster göndermişsiniz. Bir de böyle Cinnamoroll'lu. İçinde bir tane not var. Aa, videolarınız çok güzel. Sizi çok seviyorum. Hediyelerimi beğenirsiniz inşallah. Berra. Berra çok güzel yapmışsın. Teşekkürler. Şimdi diğer paketimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi poşetimiz bu.
Bence bunu aç. O çok büyük.
Evet, bunu açalım.
Ay.
Açıp geliyorum. Açtım arkadaşlar şöyle. İçinden böyle bir kutu çıktı bir de. Evet. Kalp çıktı arkadaşlar şöyle tatlış. Not var. İlk önce notu okuyalım bence. Abla senin videolarınız Abla senin videolarınız çok güzel. Hep böyle videolar çekin. Sizi çok seviyorum. İnşallah yüz bin plaket alırsınız. Sena.
Teşekkürler sana.
Evet, teşekkürler. Sonra böyle bir tane Hello Kitty. Çok tatlış.
Aa, sonra böyle bir toka. Bu kadar. Çok teşekkürler. Beğendik. Şimdi diğerki son paketimize geçelim. Burada arkadaşlar. Şimdi şunu bir açıp geliyorum arkadaşlar. Açtım arkadaşlar. İçinde böyle kağıtlar var. İlk önce bunu açalım. Evet arkadaşlar. Sizin videolarınız çok güzel. Her gün yeni video gelmesini bekliyorum. Sizi çok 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 seviyorum. Azra'dan gelmiş arkadaşlar. Şimdi dünyanın en güzel kanalı çek demiş. Arama dünyanın en güzel kanalı Şeker Gibi T V. Teşekkürler.
Arkadaşlar hediyeleriniz için çok teşekkürler. Kan- Arkadaşlar herhalde siz çok güzel squishy'ler yaptığınıza göre biz de bir tane videomuzda squishy yapalım mı?
Evet. Şöyle kuş.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.